می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه کمه کمه.
Orospu çocukları.
Sınavın amını sikeyim öncelikle. Ee, onun dışında T Y T kalın geldi. A Y T bir tık iyiydi. Yani beklediğimden iyi yaptım A Y T'yi. Onun dışında Y D T altmış soru sallayıp çıktım moruk. <laughs> Çok güzeldi. Bir kız vardı, onu kestim full. Onun dışında bir şey yok.
Seneye Merkez Efendi Kütüphane bekleriz arkadaşlar.
Gel beraber bir berber dükkanı açalım.
Yine sancılar beni buldu, derdim beni vurdu.